Zamandaki kozmik gecikme, evrenin geniş ölçekli dinamiklerini ve kütleçekimsel etkilerini anlamada kritik bir fenomen olarak, kozmolojinin en büyüleyici konularından biridir. Bu kavram, genellikle kozmik mercek etkisiyle ilişkilendirilir ve ışığın, büyük kütleli cisimlerin, galaksiler, galaksi kümeleri veya kara delikler, kütleçekim alanlarından geçerken izlediği farklı yollar nedeniyle dünyaya ulaşmasında meydana gelen zaman farklarını ifade eder. Albert Einstein'ın genel görelilik teorisi, kütle çekiminin uzay zamanı büktüğünü ve ışığın bu bükülmüş uzay zamanda en kısa yolu izlediğini öngörür. Zamandaki kozmik gecikme, bu bükülmenin bir sonucu olarak ortaya çıkar ve ışığın farklı yollar boyunca seyahat etmesi, gözlemciler için aynı kaynaktan gelen görüntülerin farklı zamanlarda ulaşmasına neden olur. Bu fenomen, evrenin genişleme hızını Hubble sabiti, karanlık maddenin dağılımını ve evrenin geometrisini ölçmek için güçlü bir araçtır. Zamandaki kozmik gecikme, sadece bir astrofiziksel olay değil, aynı zamanda evrenin tarihini ve insanlığın kozmostaki yerini anlamada bir zaman makinesidir. Zamandaki kozmik gecikmenin temeli, genel görelilik teorisinin kütleçekimsel mercek etkisine dayanır. Bir galaksi veya galaksi kümesi gibi büyük kütleli bir cisim, uzay zamanı öyle bir büker ki, arkasında yer alan bir ışık kaynağı, örneğin bir kuasar veya uzak galaksi, dünyaya ulaşırken birden fazla yol izler. Her yol, farklı bir uzay zaman eğriliğiyle karşılaştığından, ışığın seyahat süresi değişir. Bu, aynı kaynaktan gelen görüntülerin, farklı zamanlarda gözlemlenmesine yol açar. Örneğin, bir kuasarın iki görüntüsü arasında birkaç gün, ay veya yıl fark olabilir. Bu gecikme, 1964'te Norveçli gökbilimci Sir Refsdal tarafından teorik olarak öngörüldü ve Refsdal, bu zaman farklarının evrenin genişleme hızını ölçmek için kullanılabileceğini önerdi. İlk somut gözlem, 1979'da çift kuasar QSO 0957+561'in keşfiyle gerçekleşti. Bu kuasarın iki görüntüsü, ön plandaki bir galaksinin kütleçekimsel merceğiyle oluşuyordu ve görüntüler arasında yaklaşık 417 günlük bir zaman gecikmesi ölçüldü. Bu keşif, zamandaki kozmik gecikmenin pratikte gözlemlenebilir olduğunu kanıtladı ve kozmoloji için yeni bir ölçüm yöntemi sundu. Zamandaki kozmik gecikme, özellikle Hubble sabitini h belirlemede kritik bir rol oynar. Hubble sabiti, evrenin genişleme hızını tanımlar ve kozmolojinin temel parametrelerinden biridir. Kozmik mercek etkisiyle oluşan zaman gecikmeleri, mercek cismin kütlesine, ışığın izlediği yolların geometrisine ve evrenin genişleme tarihine bağlıdır. Bu gecikmeleri ölçerek, astronomlar, H'yi bağımsız bir şekilde hesaplayabilir.
H0 Likov, H Lenses in TOSMOGRAILS Wellspring ve TDCOSMO gibi projeler, kuasarların çoklu görüntülerinden zaman gecikmelerini analiz ederek H'yi %2-3 hassasiyetle ölçtü. Örneğin 2020'de H0 Likov, H'nin yaklaşık 73 km bölü saniye bölü mpc olduğunu bildirdi. Ancak bu değer, kozmik mikrodalga arka plan radyasyonu, CMB ölçümleriyle, Planck uydusu, H yaklaşık 67 km bölü saniye bölü mpc çelişiyor ve bu, Hubble gerilimi adı verilen bir kozmolojik tutarsızlığı ortaya çıkardı. Zamandaki kozmik gecikme, bu gerilimi çözmek için kilit bir araçtır, çünkü bağımsız bir ölçüm yöntemi sunar ve yeni fizik yasalarının örneğin, karanlık enerjinin dinamik doğası varlığına işaret edebilir. 2025'te, yeni gözlemler ve gelişmiş analizler, bu tutarsızlığın kaynağını aydınlatmaya çalışıyor. Zamandaki kozmik gecikme, karanlık maddenin ve galaksi kümelerinin kütle dağılımını anlamada da güçlü bir yöntemdir. Gecikme süresi, mercek cismin kütlesine ve bu kütlenin uzay zamanda nasıl dağıldığına bağlıdır. Astronomlar, zaman gecikmelerini ölçerek, mercek galaksinin veya kümenin toplam kütlesini, görünür madde, yıldızlar, gaz ve karanlık madde oranlarını hesaplayabilir. Örneğin, 2015'te, Sayın Refsdal adlı bir süpernovanın çoklu görüntüleri, Hubble Uzay Teleskobu tarafından gözlemlendi ve bu görüntüler arasında bir yıla yakın zaman gecikmeleri tespit edildi. Bu, mercek galaksi kümesinin kütle dağılımını modellemek için kullanıldı ve karanlık maddenin kümelenme dinamiklerini anlamada önemli veriler sağladı. Ayrıca, zaman gecikmeleri, mercek cismin iç yapısını, örneğin galaksi merkezindeki süper kütleli kara deliklerin etkisini, incelemek için bir büyüteç görevi görür. Bu, galaksi oluşumunun ve karanlık maddenin evrendeki rolünün daha iyi anlaşılmasını sağlar. Zamandaki kozmik gecikme, evrenin kütleçekimsel dinamiklerini ve geniş ölçekli yapısını anlamada eşsiz bir araç olarak, kozmolojinin en derin sorularına yanıt arayan büyüleyici bir fenomendir. Birinci sayfada, bu gecikmenin genel görelilik teorisi ve kozmik mercek etkisiyle bağlantısı, kuasarlar ve süpernovalar gibi kaynaklardan gelen ışığın farklı yollar boyunca seyahat etmesiyle oluşan zaman farkları, Hubble sabitini ölçmedeki rolü ve karanlık maddenin dağılımını haritalamadaki önemi ele alındı. Zamandaki kozmik gecikme, evrenin genişleme hızını belirlemede ve Hubble gerilimi gibi kozmolojik tutarsızlıkları çözmede kritik bir yöntem sunarken, aynı zamanda galaksi kümelerinin kütle yapılarını anlamada bir büyüteç görevi görür.
İkinci sayfada, bu fenomenin evrenin topolojik ve kimyasal evrimine katkıları, gözlem teknolojilerindeki zorluklar, astrofiziksel ve kozmolojik uygulamaları ile insanlığın evrendeki yerini sorgulatan felsefi boyutları daha derinlemesine incelenecek. Zamandaki kozmik gecikme, sadece bir astrofiziksel olay değil, insanlığın evrenin tarihine ve geleceğine dair anlayışını şekillendiren bir kozmik zaman kapsülüdür. Zamandaki kozmik gecikmenin evrenin topolojik evrimine katkıları, evrenin geometrisini ve potansiyel topolojik yapısını anlamada önemli bir rol oynar. Evrenin geometrisi, düz, açık veya kapalı olabilir ve bu, kütle enerji yoğunluğuna bağlıdır. Zamandaki kozmik gecikme, ışığın izlediği yolların uzay zamanın eğriliğine duyarlı olması nedeniyle, evrenin geometrisini test etmek için kullanılır. Örneğin, düz bir evrende ışığın yolları Öklit geometrisine uygun olurken, kapalı bir evrende yollar bükülerek farklı zaman gecikmeleri üretir. H0 Likov ve TDCOSMO gibi projeler, kuasarların zaman gecikmelerini analiz ederek evrenin düz bir geometriye sahip olduğunu destekleyen veriler sağladı. Ancak evrenin topolojisi, örneğin, sonlu ama sınırsız bir torus, simit şekli, hala açık bir sorudur. Eğer evren sonluysa, aynı kaynaktan gelen ışığın farklı yollar boyunca seyahat etmesi, tekrar eden desenler oluşturabilir. 2025'te, kozmik mikrodalga arka plan radyasyonu, CMB polarizasyon verilerindeki ince anormallikleri analiz eden yeni çalışmalar, bu topolojik desenleri arıyor, ancak şimdilik bu tür bir kanıt bulunmadı. Zamandaki kozmik gecikme, bu topolojik gizemi çözmede potansiyel bir anahtar sunar, çünkü zaman farkları evrenin uzamsal yapısına dair ipuçları taşır. Zamandaki kozmik gecikmenin kimyasal evrime katkıları, özellikle merceklenmiş kaynakların kuasarlar, galaksiler, kimyasal bileşimini incelemekle ilgilidir. Kozmik mercek etkisi, uzak cisimlerin ışığını büyütür ve bu, onların spektroskopik analizini kolaylaştırır. Zaman gecikmeleri, farklı görüntülerin aynı kaynaktan geldiğini doğrulayarak bu cisimlerin kimyasal yapısını ve evrimini anlamada güvenilir veriler sağlar. Örneğin, JWST'nin 2024'te merceklenmiş bir kuasarın çoklu görüntülerini analiz etmesi, evrenin 2 milyar yaşındayken oluşan gaz bulutlarındaki ağır element, karbon, oksijen oranlarını ortaya koydu. Bu veriler, yıldız oluşumunun erken evrelerini ve galaksi kimyasının nasıl evrildiğini anlamada kritik. Ayrıca, zaman gecikmeleri, kuasarların çevresindeki gaz disklerinin dinamiklerini incelemek için kullanılır. Bu diskler, süperkütleli kara deliklerin büyümesini ve galaksi evrimini yönlendiren süreçleri yansıtır. Zamandaki kozmik gecikme, böylece evrenin kimyasal zenginleşmesini ve galaksi oluşumunun tarihini aydınlatır. Zamandaki kozmik gecikmeyi gözlemlemenin teknolojik zorlukları, astronominin sınırlarını zorlamaya devam ediyor. Gecikmeleri ölçmek, yüksek hassasiyetli zamanlama ve uzun süreli gözlemler gerektirir. Örneğin, bir kuasarın parlaklık değişimlerini izlemek, aylarca veya yıllarca süren sürekli gözlemler gerektirebilir.
Vera 100. Rubin Gözlemevi, 2025'te geniş alan taramalarıyla yeni merceklenme olaylarını keşfederek bu süreci hızlandırıyor, ancak atmosferik bozulmalar ve teleskop hassasiyeti gibi sınırlamalar hala bir engel. Uzay tabanlı teleskoplar gibi JWST ve Hubble, bu sorunları aşarak yüksek çözünürlüklü görüntüler sunuyor, ancak bu araçların görüş alanı sınırlı. Ayrıca, mercek cismin kütle dağılımını modellemek, karanlık maddenin ve görünür maddenin karmaşık etkileşimlerini hesaba katmayı gerektirir. 2025'te, yapay zeka destekli simülasyonlar, bu modelleri daha hızlı ve doğru bir şekilde oluşturarak zaman gecikmesi analizlerini geliştiriyor.